Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Papara Edu Kartı nasıl para yükleyebilir, para yatırabilirim, bu sorulara yanıt vermeye çalışacağız siz değerli takipçilerimizle birlikte. Papara hesabına nakit para yatırmak için birden fazla seçeneğin bulunur. Hesabını ATM'den kartsız işlem ile onun dışı yani kartsız işlemlere tıklayarak yükleyebilirsiniz. Papara kartınız ile Edu kartınızı takıp Carrefour'sa, Teknosa ve PTT şubelerinden para yatırabilir, para yükleyebilirsiniz. Şu şekilde bir genelme sağlayalım. Edu kartınızın mutlaka aktifleştirilmesi gerekiyor. Eğer Edu kartınızda veli onayı yoksa zaten bu işlemleri yapamazsınız. Eğer Edu kartınızda veli onayı varsa para yükleme dahil tüm işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Dediğimiz gibi Papara Edu kartınızın onaylı olması bu konuda son derece mühim olan konudur. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.